Doğum izni konusunda yeni bir çalışma gündemde sayın seyirciler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, doğum izninin arttırılması ve işçi ile memur arasındaki farkları giderecek çalışmalarımıza başladık dedi.
Doğum izninde yeni düzenleme gelecek mi? Merak edilen soruya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yanıt verdi. Çalışma yapıyoruz dedi. Işıkhan, kadına karşı şiddet ve ayrımcılığın önlenmesine yönelik Meclis Araştırma Komisyonu'nda konuştu. Doğum izninin artırılması ve işçi ile memur arasındaki farkları giderecek düzenlemelerin yapıldığını belirtti. İzin sürelerinin daha da artırılması yönünde çalışmaların olduğunu söyledi.
İlk dokuz ayında yaklaşık.
Kadınlar için doğum izni doğum öncesi sekiz, doğum sonrası sekiz hafta olmak üzere on altı hafta olarak uygulanıyor. Babalara verilen izin konusunda ise uygulama farklı. Memurlarda bu izin on, işçilerde ise beş gün.